Merhaba sevgili aslanlar. Konforunuzun ön planda olduğu bu dönem içerisinde daha rahat bir yaşam sürmek için de orijinal değişiklikler yapma planlarınız olabilir. Yaşadığınız mekanlar için yeni mobilyalar ve estetik dekoratif ürünler alabilirsiniz. Arzuladığınız otomobile ulaşmak için de şartlar daha müsait olabilir. Bugün 4 Ekim 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay 3.22'de Yengeç burcuna geçecek. Duygusal ve içe dönük enerjiler ailemiz ve evimizle ilgili konuları öne çıkarabilir. Sabah saatlerinde Ay, Ay düğümleri ve Terazi burcundaki Merkür'le kare açı yapacak. Bazı önemli konularda haber almamız veya karar vermemiz gerekebilir. Ailemiz ve kadın figürlerle olan ilişkilerde dikkatli olmalıyız. Retro Merkür iletişimlerde sorun ve kısıtlama meydana getirebilir. Geçmişe ait bazı takıntılı düşünceler, ilişkilerimize ait kaygılar duygusal olarak zorlayabilir. Eski arkadaşlardan haber almamız, bir süredir görüşmediğimiz kişilerle görüşmemiz de mümkün. Akşam saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün ve Başak burcundaki Mars'la olumlu açı yapacak. Sezgilerimiz ve hayal gücümüz yol gösterici olabilir ve enerjimizi yapıcı bir şekilde değerlendirebiliriz. Önümüzdeki haftanın planlarını yapabiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz